Bir sonraki konuşmacımız, detayları aktarayım. Ankara Üniversitesi Öğretim Görevlisi, Adli Bilişim ve Siber Suç Uzmanı Hamza Aytaç Doğanay bize ne anlatacak efendim? Merkeziyetsiz kimlik yönetimi ve veri mahremiyetini anlatacak. Çok teşekkür ediyorum. Hocam sizi özel bekleyenler vardı. Dışarıda sordular. Herhalde salondadırlar. Muhtemelen buyurun. 15 dakika 5 dakika kala söyleyeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Sunumu açabilir miyiz Hamza Hocam? Sanıyorum arıyorlar hocam. <laughs>
DID, DID yazıyor sunum isminde.
Evet, merkeziyetsiz kimlik yönetimi ve veri mahremiyetini anlatacak hocam. Hocam her sene galiba üstüne koyuyor değil mi? İyice karmaşıklaşıyor iş galiba. Yani sizden hep dinliyoruz bunu ama.
Tabii ki. Yani teknoloji gereği olarak ihtiyaçlara cevap verebilmek için her sene teknoloji gelişiyor ve üstüne koyuyor. Dediğiniz gibi karmaşıklığı artıyor.
Açabildik mi arkadaşlar? Sunumunuzu verdiniz değil mi hocam?
Vermiştim.
Tamam. Siz başlayın isterseniz, ben gideyim bir bakayım.
Kısa bir isim var. Anlamsız DID olarak DID, D.
Siz başlayın hocam, ben gidiyorum.
Lütfen. Sayın katılımcılar, ismim Hamza Aytaç Doğanay. Ankara Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Adli Bilişim ve Siber Suç uzmanıyım. Daha öncesinde 16,5 yıllık bir emniyet geçmişim var. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nda da 6 yıl kadar Adli Bilişim Şube Müdürlüğü ve Adli Bilişim uzmanlığı yaptım. Şimdi de hem öğretim görevlisi olarak hem de kurduğumuz Doğanay Siber Emniyet Teknolojilerinde firma olarak adli bilişim, veri kurtarma ve siber güvenlik konularında da hizmet vermekteyiz. Bugün sizlere merkeziyetsiz kimlik yönetimi, Decentralized Identifiers ve veri mahremiyeti ilişkisinden bahsedeceğim. Burada bu kavramların temeli olan ve birbirleriyle genellikle karıştırılan iki kavramla başlamak istiyorum. Bunlardan birincisi identification, yani kimlik tanımlama aslında. Translate çeviri programlarına baktığımız zaman iki kelimeyi de iki tanımı da authentication'da, identification'da kimlik doğrulama olarak çeviriyor. Fakat aynı şeyler değiller. Identification dediğimiz kimsiniz sorusuna cevap veren soruları aldığımız doğrulama yöntemi aslında kimlik tanımlama, bir tanımlama yöntemi.
Authentication dediğimiz konu ise bu gerçekten siz misiniz? Yani tanımladığınız, beyan ettiğiniz kişinin siz olup olmadığını sizin sahip olduğunuz özel şifrelerle, parolalarla doğrulayabileceğimiz hususların doğrulamanın yapıldığı aşama oluyor. Identification'ı biraz daha açacak olursak, örneklendirecek olursak, sistem şunu soruyor, ya da daha doğrusu kullanıcı şunu iddia ediyor. Ben sizde tanımlıyım şeklinde bir iddiası oluyor. Buraya baktığımız zaman aslında bir e-postamızı açarken kullanıcı adını girmemiz, bankamatiğe kartımızı takmamız ya da ofise girerken bizi yeni gören bir güvenlik görevlisine ismimizi ve görevimizi söyleyip kendimizi tanıtmamız bir identification oluyor. Kimlik tanımlama, kimliğimizi beyan etme oluyor aslında. Authentication ise bunun bir sonraki adımında gerçekten siz misiniz? Bunun sonuna gidecek olursak işte şifre kullanma, parola kullanma, çok 2FA, MFA, çok faktörlü doğrulamaları kullanma gibi. Authentication adımı burada geliyor. Güvenlik görevlisine kendimizi tanıttık. Şu departmanda çalıştığımızı söyledik, görevimizi söyledik ve bunun akabinde de kimliğimizi gösterme kısmımız authentication oluyor aslında. Burada kimlik doğrulama türlerine baktığımız zaman, yani authentication türlerine baktığımız zaman parola tabanlı, sertifika tabanlı, biyometrik şifreler tabanlı, bugünkü çok güzel sunumlarda da örnekleri verildi detaylı bir şekilde. Biyometrik verilerle kimlik doğrulama gibi, authentication gibi birçok sistem var ve bu sistemlerin neredeyse tamamı günümüzde merkezi bir sistem tarafından sağlanıyor. Merkezi sistemde nasıl sağlanıyor diye baktığımızda bu bir authentication server, yani kimlik doğrulama sunucumuz var. Alacağımız hizmeti ulaşacağımız sunucuya ulaşmak için kimliğimizi bu sunucu üzerinden doğrulatıyoruz. Az önce saydığımız bazda. Ve diğer bilgilerimiz de, ulaşacağımız diğer bilgiler de aslında tek merkezde, tek sunucuda duruyor. Bunun en büyük örneği zaten e-devlet yapısı. Burada da aynı şekilde tek merkezde bir sunucumuz var. Bununla birlikte işte Facebook, Instagram gibi diğer data center'lar, veri merkezleri gibi yerlerde aslında tek merkezden yönetilen hem kişisel verilerin tek merkezde bulunduğu hem doğrulamanın tek merkezden yapıldığı sistemlerle halen yönetiliyor. Buraya baktığımız zaman tabii ki Decentralized Identifiers, yani DID ve veri mahremiyetinden bahsettiğimiz için merkezi sistemin dezavantajlarıyla başladım. Bu konuda tek nokta arızası en büyük dezavantajlardan bir tanesi. Çünkü felaket kurtarma merkezimiz olsa bile hizmet tek noktadan verildiği için bu sistemin çökmesi durumunda sisteme erişmemiz çok mümkün olmayabiliyor. Güvenlik riskleri aynı şekilde tek merkeze yönelik düzenlenebilecek bir saldırı, yani merkeziyetsiz sistemdeki gibi node'lara, farklı node'lara, farklı kopyaları, aynı kopyaları taşıyan farklı node'lara saldırmaktansa tek bir merkeze saldırıp burayı düşürmek daha kolay. Bu açıdan bir güvenlik riski var. Yine Talep arttıkça, bu hizmet ihtiyacı arttıkça bu servisin de kendisini genişletmesi gerekecek tabii ki. Ne kadar genişletebilecek, ne kadar bize hizmet verebilecek, bu hız ne kadar olacak, ne kadar güvenliğimizi sağlayabilecek şeklinde bu konuda da yüksek bir bağımlılık var tek merkezden yönetilen sistemler konusunda. Yönetim karmaşıklığı, eğer yine sistemlerimiz tekse, bu doğrulama sistemleri ya da kullandığımız veri merkezlerimiz tek bir alanda tutuyorsak bunları, sürekli bir güncelleme yükleyeceğiz, bir yama yükleyeceğiz, arkasından politikaları uygulayacağız vesaire derken bu bir çığ gibi büyüyor ve bir sonraki güncellememiz, bir sonraki güvenlik güncellememiz politikamızla çakışacak mı, çakışmayacak mı? Bunun gibi çok büyük yönetim karmaşalarıyla karşılaşabiliyoruz. Buna paralel olarak ölçeklendirebilirlik sorunu tabii ki taleplere karşı ne kadar büyüyebilecek tek merkez, bu da bir sorun. İç tehditler dediğimiz gibi her zaman gözümüzün önünde olması gereken bir tehdit. Insider dediğimiz işte kötü niyetli bir çalışan ya da firmadan, kurumdan kötü şekilde ayrılmış bir çalışan bu tek merkez için sıkıntı olabiliyor. Merkeziyetsiz sistemin avantajlarına baktığımız zaman, merkeziyetsiz sistem nedir diye baktığımızda aslında yıllardır konuşuyoruz ve aşinayız artık. Blockchain teknolojisiyle daha çok hayatımıza girmiş ve kripto paralar ve akıllı kontratlar gibi sistemlerin altyapısını oluşturan, güvenlik sağlayan, şeffaflık sağlayan bir sistem aslında. Bu avantajlardan bir tanesi sansüre karşı dirençli olması. Sizin verileriniz tek bir yerdeyse, örneğin Facebook kullanıyorsunuz ve istediğiniz bir veriye ulaşıyorsunuz orada. Facebook bu kararı alıp kapattığı zaman bu veriye erişimimiz direkt kesiliyor çünkü tek merkezden hizmet alıyoruz. Bununla birlikte eğer blockchain tabanlı bir sistem kullanıyorsak, yani merkeziyetsiz bir sistem kullanıyorsak, sansürün uygulanması için birçok noktadan sansür gelmesi lazım. O yüzden sansüre karşı dirençli bir özelliği var. Daha önceki sunumlarda da hocalarımızın da bahsettiği gibi kullanıcının kontrolü daha çok merkeziyetsiz sistemde. Yani kendi verilerim üzerinde kontrolüm daha çok. Birazdan detaylarından bahsedeceğiz. Merkeziyetli sistemin hatalarından bir tanesi olarak tek nokta hatasından bahsetmiştik. Burada veri kopyaları diğer nodlara dağınık olduğu için tek nokta hatası almamız çok zor. Güvenli ve dayanıklı bu açıdan ve şeffaflık sağlıyor. Ve şeffaflığa da Bitcoin ağını örnek verebiliriz. Örneğin paranız çalındı ya da siz bir işlem yaptınız. Bitcoin paranızın nereye gittiğini, nereden çıkış yaptığını, nereden giriş yaptığını takip etmek bu ağ için mümkün. Böyle bir şeffaflık sağlayabiliyor. Bunun yanında tabii ki merkeziyetsiz sistemin de dezavantajları var. Kısaca verimlilik ve hız sorunları yaşanabiliyor. Fazla Çünkü verinizin onaylanması gerekiyor. Her nokta onaylanması gerekiyor ki doğruluk sağlanabilsin. Yönetim zorlukları çok noktadaki şubelerin yönetimi ne kadar zorsa bu da o kadar zorluk getirebilir. Karmaşıklık ve kullanıcı deneyimi gene sayısal fazlalıktan sağlanıyor ve güvenilirlik sorunları, sistemin manipüle edilmesi mümkün. Bununla alakalı hem akademik hem pratik çalışmalar da var. Blockchain sisteminin dahi manipüle edilmesi mümkün sahte bilgiler basarak sisteme. Fakat bunların tespiti de mümkün aynı zamanda. Fakat göz önünde bulundurulması gereken tehditlerden bir tanesi. Bununla birlikte hem teknolojinin gelişmekte olmasından kaynaklı hem de teknik bilgi eksikliğinden kaynaklı teknolojinin nereye gideceğini de bilmediğimizden dolayı, yani net olarak bilmediğimizden dolayı yasal düzenlemeler, bunda tabii az önceki sunumumuzda da hocamızın söylediği bir arz meselesi de var. Yani biz talep edemezsek, bu konuyu bilemezsek, neyi talep edeceğimizi bilmiyorsak buna karşı da düzenlemeler çıkmayabiliyor. Bu süreçte merkeziyetsiz kimlik yönetimine en çok ihtiyacımız duyduğumuz yerlerden bir tanesi web alanı. Web'de zaten Web 3.0'dan 4.0'a geçiş aşamasında baktığımızda öncesinde Web 2.0'a bir göz atacak olursak Web 2.0'da daha çok okuma ve yazma odaklı bir sistem ortaya çıktı ve bu Instagram, Facebook gibi sosyal medya ağlarını doğurdu. Blog yazma, işte müzik paylaşımı, video paylaşımı, dosya paylaşımı gibi kavramlar ortaya çıktı. Ve bu şuna sebep oldu. Bu bahsettiğimiz firmaların tek eline dönüştü bu veri konusu. Kişisel verilerimiz tek bir sunucuda, tek firmaya ait. Orada onların inisiyatifinde bizim inisiyatifimizin, birey olarak inisiyatifimizin azaldığı durumlar haline geldi. Fakat teknolojinin gelişmesiyle Metaverse, yapay zeka, derin öğrenme, makine öğrenmesi gibi konuların ön plana çıkmasıyla birlikte semantik web dediğimiz daha çok kullanıcının alışkanlıklarının da değişmesiyle anlamsal webin ön plana çıkması, kullanıcının ihtiyacına binaen içerik çağı başladı. Ve bu içerik çağının içerik oluşturma, içerik yönetme gibi çağların oyun, kripto paralar, web ve uygulama alanında da çok fazla talebe neden oldu. Bu da tabii veri demokratikleştirme diye bir kavramı da doğurdu. Veri demokratikleştirme daha çok veriye ihtiyaç var. İnsanların daha çok veriye ulaşması gerekiyor. İstenen veriye daha çok ulaşabilmesi için insanların ihtiyaç olan veriye daha çok ulaşabilmesi için gerekli işlemler, teknik işlemlerin yapılmasına da veri demokratikleştirme deniyor. Bu konuların bir parçası da bu işlemler.
Adil veri, veri demokratikleştirme, bunlar beraber geçen konular. Burada hemen hızlıca veri mahremiyetinden bahsedecek olursak, zaten merkezi sistemlerin zaaflarından dolayı yaşadığımız sorunlar, ülkemizde panel operasyonları devam ediyor. Kolluk kuvvetlerimiz bunu önüne geçmeye çalışıyor. Yine devlet kurumlarımız aynı şekilde kişisel verilerimiz ve e-devlet verilerimiz, tescil verilerimiz gibi bilgilerin sorgulanabildiği söylenen sistemlerin kullanılmasına, yasa dışı bir şekilde kullanılmasını önlemek için çalışıyorlar. Aynı şekilde National Public Data ve AT&T gibi birçok firmada da, birçok kurumda da tek bir saldırıyla milyarlarca, milyonlarca kişinin verisinin sızdırabildiğini görüyoruz merkezi sistemlerde. Siber güvenlikte zaten çok çok söylenecek şey var. Aslında çoğu da bildiğimiz şeyler, IDS, IPS sistemleri, firewall'lar vesaire, işte saldırı tespit, saldırı önleme sistemleri. Fakat çoğumuzun aşina olduğu belki de bir soru sormak isterim. Dünyada ve Türkiye'de en çok kullanılan parolalar halen nedir? Belki birkaç yıl önce baktınız gördünüz, belki geçen sene için gördünüz ama buna baktığımızda 2024 NordPass'in verilerinde halen dünyada ve Türkiye'de, ülkemizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 gibi sıralı şifrelerin en çok kullanılan şifreler arasında olduğunu görüyoruz. Bu da şu anlama geliyor aslında. İnsanlar teknolojiyle iç içe oldukça siber güvenliği göz ardı ediyorlar. Çünkü 3 tane mailim var, 5 tane hesabım var gibi birçok hesapta şifreler karıştırılmaya başlıyor aslında. Bu alışkanlığı da değiştirmek istemiyorlar. İşte birazdan da biraz daha detaylı bahsedeceğimiz Decentralized Identity, yani merkeziyetsiz kimlik yönetimi de aslında bunların da önüne geçmiş olacak. Siber varlık burada önemli bir konu. Yine merkeziyetsiz bir kimliğimiz olduğu zaman tabii ki internette tek bir kimliğimiz olmayacak bununla alakalı siber dünyada. Birkaç kimlik oluşturabiliyoruz. Örneğin Netflix'te Netflix bizim alışkanlıklarımızı öğreniyor vesaire. Fakat bir nedenden biz platformu değiştirmeye çalıştığımız zaman bu alışkanlıklarımızı orada bırakıyoruz ve yeni bir kişi gibi tanıyor bizi aslında. Bu merkeziyetsiz kimlikle birlikte yine Facebook, Instagram gibi sosyal medya alanları, mecraları dahil hesaplarımızı, yani kişiliğimizi, kimliğimizi, varlığımızı bir platformdan bir platforma taşımamız daha kolay olacak. Oluyor da. Burada çok teknik detaya gerek yok, hem de sürem azaldı. Decentralized Identity Identification dediğimiz konu teknolojik olarak sol üstte gördüğümüz şekilde bir yapısı var diyebiliriz. Temel olarak bir konusu var. Konu herhangi bir varlık olabilir, bir firma olabilir, bir güvenlik unsuru, bir yere giriş unsuru olabilir. Bunun bilgilerini içeren doküman dediğimiz DID document kısmı var bu bilgileri içeren ve bunları teyit eden kontrolcüler mevcut. Bunlarla birlikte yine aynı şekilde şu sağlanmış olacak veri mahremiyeti adına.
Ben birey olarak bu merkeziyetsiz bir kimliğe sahip olmuş kişi olarak hangi verimin ne kadarını kullandıracağım, buna karar verebiliyorum artık bu sistemde. Ve örneğin yaş doğrulaması yapılacaksa gün ay yıl söylemeden sadece 18 yaşından büyük olduğumu bu sayede en basit anlamıyla söyleyebilirim. Son slide olarak şu iki örneği vermek isterim. Örneğin Avrupa Birliği'nde, ülkemizde de yakın zamanda gündeme gelmiş olan yaş doğrulama konusu var. Ülkemizde biraz henüz çalışma aşamasında, daha da çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü direkt 18 yaş gibi, 16 yaş gibi bir baz alındı. Fakat 13 yaş, 16 yaşında bir çocuğun, bir gencin eriştiği bir içeriği 13 yaşındaki bir çocuğun eriştiği içerik aynı olmayabilir, yani uygun olmayabilir. Bununla alakalı olarak Avrupa Birliği'nde pilot bölgeler var ve gönüllülük esasına göre uygulanmaya başlamış ve yaş doğrulama sistemleri geliştiren şeyler var. Ürünler çok ciddi bir şekilde pazarlanıyor şu anda fakat gönüllülük esası dediğim gibi 13 yaş, 16 yaş ve 65 yaş, 18 yaş gibi baremleri var bununla alakalı. Tabii ki çocuklarımızın, gençlerimizin, ülkemizin geleceği olan gençlerin de internetteki kötü alışkanlıklara bulaşmasını istemeyiz. Örneğin 18 yaşından küçüklerin zararlı alışkanlıklara erişebileceği yerleri yaş doğrulamasıyla engellemeye çalışıyor ve başarılı olduğu görülüyor. Ülkemizde de şu an gelişme aşamasında. Buradan çok alakası yok gibi görünse de bir konuda da farkındalık olması açısından ben bir konudan da bahsetmek isterim. Yasa dışı bahiste de çok ciddi mücadele var ülkemizde. Devlet kurumları olsun, siber suçlarla mücadele birimleri, işte MASAK vesaire çok ciddi mücadele ediliyor ve milyarlarca lira para harcanıyor bu konuda. Tabii ki çok başarılı mücadele ediliyor fakat bunun önüne geçebilmek için şöyle de bir şey yapılması kanaatindeyim. Şu anda maçları yasa dışı bahisle mücadele için biraz da yasal bahisle aslında mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü bir maçı seyrettiğimiz zaman derbi maçını burada reklamlarda birçok yasal bahis reklamını görüyoruz. Formaların üzerinde yasal bahis reklamlarını görüyoruz. Tabii ki bu bir sektör. Buradan para kazanılacak ya da insanlar eğlenecek vesaire. Fakat bunu 7 yaşındaki çocuklar da izliyor örneğin. 7 yaşındaki çocuk, yani reklamlar ne için yapılıyor? Bir alışkanlık kazandırmak için yapılıyor ve müşteriyi yakalamak, izleyeni yakalamak için yaptırılıyor. 7 yaşındaki çocuğun kafasına yerleşen bahis konusu baktığı zaman kimlik doğrulamayı düzgün uygulayan sistemlerde, yani yasal bahis sistemlerine gittiği zaman bunu kullanamıyor. Ne yapacak? Bu sefer yasa dışı bahis sistemlerine dönüyor. Bir oynayamazsa 10 yaşında, 10 yaşında yapamazsa bunu 15 yaşında. İşte bankamatikten para göndererek, cep telefonuna para göndererek bu alışkanlığı geliştirmiş oluyor aslında. Burada da kimlik doğrulamayı kullanabileceğimiz bir alan olarak Belirtmek istiyorum. Bu riski de aktarmış olmak istiyorum. Sunumum bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sayın Hamza Aytaç Doğanay, çok çok teşekkür ediyorum hocam. Bu gerçekten çok büyük bir sorun. Bence önemliydi. Çok çok teşekkür ediyorum. Plaketinizi vermek üzere de bir sonraki konuşmacımız Sayın Doğan Aydın'ı sahneye rica edelim. Şu ortaya doğru olursa çok daha rahat alırlar efendim. Evet, merkeziyetsiz kimlik yönetimi ve veri mahremiyetini dinledik Hamza Aytaç Doğanay'dan, Ankara Üniversitesi öğretim görevlisi, adli bilişim ve siber suç uzmanı. Bir sonraki